Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The e, Arcers iki oynuyoruz arkadaşlar. E, oyuna geçmeden önce sandıklarımızı hemen açalım. <coughs> Evet. Şimdi öyle yaptık. Evet arkadaşlar, hemen açıyoruz. dört yüz otuz altı jeton verdi. iki yüz otuz iki de, evet, güzel. Evet arkadaşlar, hemen kampanyana girelim. seksen yedinci bölüme basalım. Arkadaşlar, basmadan önce Zuba ile ilgili bir açıklama yapmam gerekirse, e, Zuba seviyorum bayağı ama yirminci seviyeye getirmeleri çok saçma ve e, ya saçma geldi bana. E, neden derseniz arkadaşlar, seviye geldikçe oyunu bitirme yüzdemiz o kadar azalıyor ve daha yeni bir karakteri on yediye atmışken yirminci seviyeye getirdiler. Bu bana çok kötü geldi. Sinirlendim de biraz. <clears throat> Bilmiyorum. yirminci lig güzel oldu. on dokuzuncu ligde kalmıştık ve e, yirmiyi getirseler bile demiştim ki ben birkaç video önce e, yine otuz binden getirecekler için demiştim. Zaten yirmiye e, hemen atlayacağız demiştim. Ama e, oyunun amacı kalmıyor bir yerden sonra tamamen karakterleri de fullediyseniz. yirminci ligde arkadaşlar biraz da olsa e, birkaç gün daha en azından ya da birkaç ay daha oyunun bir amacı oldu. Ha, ben zaten daha fulllememiş biri olarak e, henüz ulaşamamıştım o amaca. Zuba hakkında şu anda bunlar. Bir sonraki videoda yine Zuba çekeceğim ama bugün hem beğeni sayısına bakmak için hem de <clears throat> izlenme sayısına bakmak için The Arcers ikinin seksen yedinci bölümü, seksen sekizinci bölümü, seksen dokuzuncu ve Bu'sunda arkadaşlar birkaç el oynayacağız arkadaşlar. Ve Bu'su belki daha fazla like gelsin falan ve arkadaşlar daha yüksek seyir keyfi olsun diye şu anda arkadaşlar çektiğim bu karakterle değil de arkadaşlar çantaya girelim. Bu okla değil de arkadaşlar gördüğünüz şu demeçi yüz dört olan, oysa bizim bu okumuzun demeçi altı yüz seksen dört, yüz dört olan arkadaşlar, aynen. Ee, okla oynayacağız arkadaşlar. Her neyse, Bursa gelince onunla oynarız. <clears throat> Şimdi seksen yedinci bölümümüze hadi geçtik. Arkadaşlar bayağı leveller zorlaşmış bu arada. Yani leveller zorlaşmamış da.
<clears throat> Şey olarak zorlaşmış. Yani geldiğimiz seviye zor. seksen yedinci seviye zor bir seviye ki şu büyücüler bir anda geliyor, hiç fark etmiyorum adamları. Şu ok ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu büyücüyü atlatınca hemen göstereceğim. Şurada da bir yığınımız var. Oğlum seni öldürmedim mi ben? Bak git sen. Ha. Şimdi arkadaşlar bu şöyle rakiplerin içinden geçiyor. Arkadan çıkıp diğer rakibe saplanıyor. Böyle sonsuz bir döngüsü var arkadaşlar. Bu yüzden on rakip falan arda arda arka arkaya gelmişlerse eğer öldürebilirsiniz arkadaşlar. Evet, inşallah geçeceğiz bu sefer. Güzel gidiyoruz çünkü. üçe tek attık bakın. Arkadaşlar bir durduruyorum, orada kalkanı çıkmıştı adamın. Onu nasıl öldürün? Çünkü kalkan vardı ama okumuzun bir diğer yanında kalkanlara herhangi bir kalkanlar etki etmiyor arkadaşlar. İçinden geçiyor ve rakibi e, yine patlatıyor aynı şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar bir şey de arkadaşlar e, bir dahaki videoyu arkadaşlar acaba ses neyse hmm, bir dahaki videoyu niye sessiz çekmek istiyorum? Şimdi bunun arkadaşlar e, nasıl desem bir şey var. Yani video sessiz çıkınca belki de takipçi daha çok gelir. Hani yabancılar da gelir diye. Bunu istiyorum arkadaşlar. Hadi alalım. Bundan dolayı istiyorum arkadaşlar bunu. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda bunu deneyeceğim arkadaşlar. Yine destek olmayı unutmayın. Kızmayın bana çünkü bunu da denemem gerekiyor arkadaşlar. Bunu deneyeceğim. Olmazsa seslere devam ederiz ama bir iki video böyle sessiz çekebilirim. Bunun sonrasında. Arkadaşlar seksen sekizinci şeye dediğim gibi şey yapıyorum da bir size baltayı tanıtmak istiyorum. Bu da baltalı adam arkadaşlar. E, zırhı var e, yine ama daha kötü bir zırh korumasıyla. E, baltası şu şekilde atınca e, eksi üç bin yedi yüz kalp hasar vuruyor ve rakiplerin resmen içinden geçiyor. Gerçek bir tanım kullanırsak. E, ve arkadaşlar yere de ateş salıyor. Yerdeki rakipler de yanarak ölüyor arkadaşlar. <clears throat> Bunu da göstereyim hemen.
Evet, şu anda. Bakın üç bin yedi yüz yirmi beş vurdu. Buna Boost arkadaşlar, e, otuzda bununla oynarsam arkadaşlar Boost'u tek atıyor Boost'a ki Boost bu bölümdeki tüm adamların toplamı gibi. Adamın gözü kolu dağıldı yalnız. <laughs> Neyse tamam. <laughs> Evet, böyle bir şey. Yani. <clears throat> Arkadaşlar destek olmak için bize arkadaşlar bu arada e, lütfen videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü e, videolar biliyorsun atıyoruz size. Yani destek olmak için arkadaşlar like tuşuna basmayı ve abone olmayı arkadaşlar unutmayın diyorum ve devam ediyorum. Evet. Bakalım bu ne kadar hasar vuruyor. Bakın adama mıncık hasar vurmadı. Mıncık böyle. Az bile bir şey vurmadı arkadaşlar adama. Ki şu anda çok bayağı şey durumdayız da o yanarak ölür zaten, boşver. Aynen böyle. altı yüz seksen sekiz kalbimizin olması deminki videoda daha güçlü bir zırhımız olması da arkadaşlar bir büyücü bize çok rahat öldürür yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar seksen dokuzuncu bölümü de size yine tanıtma amaçlı bir zırh, yani büyücüyle girmek istiyorum. Onda da yine daha kötü bir zırhımız var. Ama bakalım. <clears throat> Bunda kaç hasar vuruyor? Bunda üç bin beş yüz doksan beş vuruyor. Ok en az hasar vuran yine. Ama en iyi zırhım da onda olduğundan dolayı arkadaşlar. Bakın bunda dört yüz yetmiş beş kalbimiz var. Bir tane de ölürüz bak burada adamımız. Üf, ne oldu lan? Öyle ne oldu? Tepeden neler yağdı? Oo. Wow, üç yüz zırhımız var. Bir tane okla giden canımızı gördünüz mü peki? Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geldim hemen. Ee, arkadaşlar bu arada arkada umarım şey sesi yoktur da ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, hemen başladık Wizard'la maçımıza. Geliyor. Dolması dondu. Çok güzel. Aferin. Allah süpersin. Ne diyorum. Evet arkadaşlar, başladı Wizard'la maçımız arkadaşlar. Bir şeydi arkadaşlar. Şunu öldüreyim. Yapma. Yapma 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 unutma. Ay ben senin. Neyse, bayağı az canımızın olmasına rağmen arkadaşlar. Aynen. Evet, hemen yeniden doğdum. Bir reklam izleyip. Evet, bayağı kötü bir şey oldu bu arada şu anda. Git git git. Ha süper. Süper. Biri gitti, diğeri kaldı. Biri gitti, diğeri kaldı arkadaşlar. Biri gitti, diğeri kaldı. Süper, o da gitti. Ki bu rakipler arkadaşlar e, belki de The The Witcher ikinin arkadaşlar en zor büyücülerinden bir biriyle demin savaştık arkadaşlar ve kolayca yendik. Evet, level seksen dokuzda bu şekilde arkadaşlar yenmiş olduk ve senin ya oğlum. Bak dur oradan. Seni dondurarak patlatacağım lan. Gel buraya. Hadi bakayım. Yani arkadaşlar başka yolu yok. Çünkü level doksandayız. Gerçekten zor. Yani o okla geçmemiz artık imkansız. Çünkü baksanıza olaylara yani. Adam de resmen üç vuruşta öldü demin arkadaşlar ki iki bin yedi yüz otuz altı değil de altı yüz seksen dörtte vurduğumuza rağmen yani altı yüz seksen dört kalpten fazlası var adamın. Anladınız mı durumu? Ondan dolayı o ok sadece yüz dört vuruyor arkadaşlar. Yani çok zor. <clears throat> yüz dört vuran bir okla on vuruşta ölüyor yani adamlar. Ha, geliyor bizimki. Sen o mızrağı ne yapacaksın kanka? Ha. Hadi bay bay köyüne.
Evet, boost ödülümüzü de aldık arkadaşlar. İki tane mücevher. En iyisi de buydu sanırım, bilmiyorum. Bir tane mücevher. İki tane verdi pardon. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada bir tane altın madeni açıyoruz. Ve burada arkadaşlar sezon ikiye sizle geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir oyun arkadaşlar. Destek için arkadaşlar like atıp abone olmayı kanalımıza unutmayın. O zaman başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.